Selamun aleyküm arkadaşlarım. Bugün çok güzel bir sürprizle karşılaştım. Yaban ördeklerimden bir tanesi, evet, buraya ilk yumurtasını yapmış. Evet, buraya yapmış yumurtasını. Dışarıya yuvalığa yapmamış. Artık buna bir çözüm bulacağız. Buraya bir folluk gibi bir şey yapacağız. Bu yumurtaları biriktirdikten sonra üzerine yatıyormuş bu hayvanlar. Bakalım nasıl olacak. Hadi hayırlısı. Verdiğim özel yem karışımının etkisini burada da görüyoruz yaban ördeklerde. Daha geleli 2 hafta olmadan ilk yumurtasını yaptılar. Hem yeşillik veriyorum hem aynı zamanda böyle güzel bir karışım. Tüm damızlıklarıma verdiğim karışımda. Evet, hayırlısı bakalım. Evet arkadaşlar. Cumartesi gün gördüğüm yumurtayı şöyle bir folluğa koymuştum. Belki devamını üzerine yapar diye. Maalesef. Evet, içeri yuvanın içine yapmış bu defa. Bir tane daha yumurta. Ördeğimiz. Bakalım nasıl olacak. Şu anda yatacak bir pozisyon da yok. İçeri saman mı koysak bilemedim. Bu konuda kararsız kaldım. Bu hayvanlar yumurtalarını biriktirdiği zaman işte 10-15 tane o zaman yatıyorlarmış üzerine. Ama tabii şu anda yer müsait değil pek. Burayı hem folluk hem de saklanma yeri olarak kullandıkları için biraz sıkıntılı olay. Bakalım ne olacak. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şimdi bu kadar. Evet arkadaşlar. Ördeklerimiz yumurtlamaya başladıktan sonra ekstradan 2 tane daha folluk koydum. Bir tanesi yana, bir tanesi de üstte olmak üzere bakın. Beyaz olan hemen üste çıktı. Kahverengi olan aşağıda 2 tane yumurtası var. İnşallah biriktirip üzerlerine yatarlar.
Bir dakika, keyifli keyifliler.
Ördeklerimizin su keyfi. Temiz suyu görünce coştular. Evet, bu defa beyaz girdi. Erkekle birlikte. Kahverengi olan yumurta yaptığı için galiba o yüzden girmiyor. 2 tane yumurtası var şu anda. Bakın. Temiz suyu bir de güneşi görünce böyle eğleniyorlar. Of of of. Çok güzel görüntü. Kahverengi de girmek istiyor herhalde. Öyle bir aranıp duruyor sağa sola. Of of.